Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Çeşme'den bir arkadaşım bir çift taklacı getirdi. Ee, o da taklacıdan e, pek anlamıyor. Ben zaten hiç anlamıyorum. Ee, sizlere bir sorayım istedim. Bu taklacılar nedir ne değildir diye. Sağdaki kahverengi gibi olan şu şundan bahsediyorum. Şu dişi. Bu değişik renkli olan da erkek. Bunlar e, yaklaşık bir yaşında olan kuşlar ama hiç şey yapmamışlar daha. Hani dışarı dışarıya hiç çıkmamışlar. Hep kapalı ortamda beslenmiş. Orada yavruyken de hani yumurtadan orada çıkıp orada büyümüşler. <coughs> E, kuşların renkleri böyle. Renklerine göre şu kahverengi olan renge biz e, hünkârlarda kula e, diyoruz ya da ölü diyoruz. Diğeri de onun bir karşılığı yok e, hünkârlarda böyle bir renk yok yani. E, erkek olan. Dişi olanın kafasının üstündeki tüyler dağınık. Böyle değişik kuşlar. Postaların içinde yaşayabilecekler mi bilmiyorum ama ee, bakalım bek <laughs> besleyip göreceğiz. Şu an sağlıkları iyi. Herhangi bir sorun yok. Bunlar eş e, dediğim gibi. Ama ilk defa eşlenmiş kuşlar. Ee, sizden de bilgi isteyeyim. Bu kuşlar nedir ne değildir. Bilgisi olan arkadaşlar e, paylaşırsa bizim de bilgilerini sevinirim. Şöyle de hareketli kuşlar. Ama burada içeride takla atmıyorlar. Şimdi onların kanatlarını bantlayacağım ben. Biraz dışarıya alışsınlar, sonra kanatlarını salarım. Saldığımda yine video çekerim sizlere. Kuşlar bu şekilde arkadaşlar. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.